Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle holding ve yatırım sektörüne dair derinlemesine bir inceleme yapacağız. İncelememizin içerisinde sektör ne durumda, teknik anlamda göstergeler ne durumda, ayrıca sektör içerisindeki en çok potansiyeli yüksek olabilecek hisseler ve sektördeki hisselere de bakıyor olacağız. Son bir ay içerisinde para girişlerinin yoğun olduğu hisseler ve onların teknik analizlerine, alım satım bölgelerini teknik anlamda beraberce değerlendiriyor olacağız. Paylaşımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen sizlerle şeffaf analitik analizleri buluşturmaya devam ediyorum. Hem kendim için yapıyorum hem sizler için yapıyorum. Yine hatırlatayım, piyasada uzun yıllardır makine mühendisi olarak çalışıyorum ve analist olarak da Borsa İstanbul ve Amerikan borsalarında da incelemeler son on yıldır yapıyorum ve sizlerle de bu incelemelerimi paylaşmak istiyorum. Hepinize dinlediğiniz katkılarınız için teşekkür ediyorum. Ayrıca katıl tarafındakilere özellikle teşekkür ediyorum. Şimdi isterseniz genel olarak bir e, endekslere bir bakalım. Son bir ayda, son otuz günde baktığımızda endeksler arasında holding ve yatırım sektörünün yaklaşık yüzde üçe yakın geri çekilmiş olduğunu görüyoruz. E, Borsa İstanbul'da veriler çok iyi gelmiyor, bilançolar çok iyi gelmiyor ve bunun yanında e, dolarla ilgili gelişmeler çok iyi gitmiyor ve belirsizlik, kaos içerisinde e, bir yere doğru sürükleniyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Böyle bir durumda hangi defansif sektörler, yani potansiyel alımların olduğu, kısa zamanda güzel yükselişlerin olabileceği sektör olarak hangi sektör olarak bakabiliriz diye düşünecek olursak holding ve yatırım sektörüne bugün yoğunlaşmak istedim. Buradaki e, hedefim de aslında bu sektörün çok fazla farklı yatırım enstrümanlarına yatırım yapıyor olması. Örneğin enerji e, şirketleri de yatırım, gayrimenkul şirketlerinde yatırım ve başka birçok sektöre yatırım yapabiliyor olması, likiditenin güzel olması ve yönetimlerinin görece diğer şirketlere göre yönetimsel anlamda iyi olması ve buna önem veriyor olmaları, ayrıca döviz pozisyonlarının yüksek olup dövizle de gelir elde etmeleri, yani ticarette gelir elde etmeleri de önemli bir e, durum. Çünkü döviz dalgalanmalarından da etkilenmiyorlar. O yüzden hem defansif olduğunu düşünüyorum hem de bu önümüzdeki kısa vadeli dönemde bir potansiyel teşkil edebileceğini düşündüğüm için sizlerle bu sektörü derinlemesine inceleyelim, paylaşalım ve burada neler var neler yok bir bakalım istedim. İsterseniz bir teknik analizine baktığımda grafiğe bakıyorum şimdi, aylık grafiğe bakıyorum. E, BIST Holding ve Yatırım Endeksine bakıyorum. Gördüğünüz gibi en son bir satış gelip satış sonrasında bir geri çekilme yaşanmış ve geri çekilmenin geldiği yer yedi bin dokuz yüz yirmi ikiler seviyesinde olmuş sektöre dair. Gördüğünüz gibi bu seviyeden bir tepki vermeye çalışsa da son olan gerçekleşen olaylarla birlikte tepki güçsüz kalmış. Ancak gördüğünüz gibi burada satışların da yavaşladığını, belli bir şekilde pozitife doğru dönmeye başladığını görüyoruz ki aylık olarak baktığımızda R S I'ın e, fark ettiyseniz hep aşırı alımlarda seyrettiğini, yani bu sektörün genel olarak e, Diğer sektörlerle birlikte de değerlendirildiğinde aşırı alım bölgelerini, yani iyi bölgelerde seyrettiğini görüyoruz. Hatta şöyle biraz daha geçmişe bakacak olursak bakın iki bin yirmi bir Haziran ayına bakıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi bu seviyelerde de en fazla bu seviyelere düştüğünü görüyoruz. Hatta ben istiyorum ki bir de mevsimselliğine bakalım buradan genel olarak. Bakın daha önceki senelerde neler yapmış? Böyle son birkaç seneye bakalım isterseniz. Şimdi iki bin iki senesinde ciddi bir ayrışma var fark ettiyseniz. iki bin ikide yüzde iki yüz altılık bir getiri vermiş ama iki bin ikiyi referans almayan biz iki bin yirmi üç ile birlikte bakalım. iki bin yirmi üçte baktığımızda yıllık bazda bu sektörün yüzde yirmi sekizler getirdiğini, iki bin yirmi dörtte yüzde otuz ikiler, e, seviyelerinde kaldığını, iki bin yirmi beşte ise şu an eksi yüzde altı nokta altılar seviyesinde olduğumuzu E, fark ettiyseniz eğer burada eğer mevsimsellik bazında baktığımızda ortalama son birkaç yılda yüzde otuz getirdiğini fark ettiğimizde aslında şu anda yüzde kırka yakın bir potansiyel görünüyor teknik anlamda. E, veriler anlamında diyebilirim. Yani burada çok agresif yükselişlerin olmadığı ama bakın, e, burada da özellikle şöyle iki bin yirmi üç yılına bakacak olursak özellikle Mayıs sonrasında bir yükselişin oluştuğu, iki bin yirmi dört yılına bakacak olursak da burada da yine Mart sonu gibi yükselişlerin oluştuğu bir döneme giriyoruz ve, e, fark ettiyseniz Eylül gibi bir geri çekilme, e, benzer şekilde iki bin yirmi dörtte de Temmuz ortası gibi bir geri çekilme olmuş. Şu an biz, e, eksilerde seyrediyoruz ve ortalama gelirlerin, e, kazançların böyle olduğu bir, e, holding sektöründen de bahsediyoruz şu anda. Genel olarak aylık değerlendirmeyi bu şekilde yapabilirim. Hemen bir de günlük tarafa geçelim. Daha kısa vadeli neler var ona bir bakalım isterseniz. Günlük vadede endekse baktığımda gördüğünüz gibi burada özellikle de şu, e, İmamoğlu haberleriyle birlikte burada büyük bir geri çekilmelerin olduğu ve o geri çekilmeyi fırsat bilen bazı yatırımcıların burada pozisyon aldığını görüyorsunuz. Ve burada şu anda bir düzeltmesini tamamlıyor gibi görüyor. Dediğim gibi yedi bin dokuz yüz yirmi ikilere, e, umuyorum tekrar inmeyi düşünmez kısa vadede ki şurada bakacak olursanız yine, e, price action'a göre bir işlem yapacak olursak ki burada ben tekrar hatırlatmak istiyorum. E, teknik analizle ilgili lütfen katıla, e, gelmiş olanlar, hatta bir seferlik bile katıla gelmiş olanlar, e, topluluk tarafında hem paylaşımlarımı dikkatle takip ediyorlar zaten, bir yandan da oynatma listeleri içerisinde teknik analiz eğitimim de var. Lütfen o eğitimleri izlemeyi unutmayın diye tekrar hatırlatmış olayım. Çünkü o eğitimlerde hem price action'dan hem hisselerin alım satım bölgelerinden dikkat etmemiz gereken dirençlere ve destek bölgelerine dair size hap bilgiler, kısa videolar veriyorum. Öyle uzun uzun işinize hiç yaramayacak gereksiz bilgileri vermediğim bir teknik analiz eğitim serisi de var. Çünkü ben zamanda gerçekten çok fazla E, alakasız şey öğrendim, birçoğunu kullanamadım diye size tekrar hatırlatmış olayım. Günlük anlamda da bakın geri çekilmeler devam ediyor. Burada bir destek bölgesi var. Eğer buranın altına çekilirsek maalesef yedi bin dokuz yüzlere doğru geri çekilmek isteyecek aylık bazda. Ancak buralara geri çekilmez isek, hani buralardaki alımlar güçlenmeye başlarsa da tabii ki buralardaki gapleri kapatmak isteyecektir, e, teknik anlamda. Peki şimdi biz gelelim. Burada, e, hangi hisselerimiz var bir onlara bakalım istiyorum. Şimdi buradaki hisseleri de şöyle genel olarak ben Excel'e atıyorum. Genel olarak her şeyi zaten <laughs> Excel'e atıyorum biliyorsunuz, e, analizlerimde. Ve şöyle bir sıralama yapacak olursak bu endekse en yüksek ağırlığı olan şirketlerden bir tanesi Koç Holding yüzde on altı ile, sonra Sahol, Şişe, T A V Havalimanı, Akhol, Alark, Tekfen, Dohol, Ralyehe diye devam ediyor. Ama gördüğünüz gibi, e, ortamı domine eden Koç Holding, Sahol, Şişe, T A V Havalimanı, Al-, Akhol ve sonrasında Alark ve Tekfen geliyor. Dohol'de biraz diyebiliriz ama buradan sonrası biraz daha küçük small cap hisseler dediğimiz hisseler. Gördüğünüz gibi birçok hisse var. Siz durdurup kendi, e, taşıdığınız hisselere ve sektördeki durumuna da bakabilirsiniz. Peki şimdi biz burada bize hangi potansiyel şirketler olabilir diye son bir ayın, e, para giriş çıkışlarına bakalım istedim. Şöyle biraz da kenara koyayım. Şimdi ben üç kurum olarak bakıyorum. üç kurumda alınan ve satılan şirketler arasında hangileri vardı? Şimdi para girişlerine baktığımda Alarko Holding'in, Tekfen'in, Dohol'ün ve Genil'in burada öne çıktığını görüyorum. Fark ettiyseniz Alarko Holding'de iki yüz seksen dört milyonluk bir para girişi gözüküyor. Tekfen'de iki yüz altmış dört milyon, Dohol'de iki yüz on iki milyon ki Dohol biraz daha küçük demiştik hatırlıyorsanız. Ona rağmen güzel bir rakam. Genil'de de yüz yirmi bir milyon olarak dikkati çekiyor. Peki en çok para çıkışı olan hangileri diyecek olursak Koç Holding'de, T A V Havalimanı'nda, Sahol ve Metur'da para çıkışları çok yoğun. Özellikle Koç Holding'de çok fazla. Peki şöyle para girişlerinde Alarko Holding çok yoğun dedik. Alarko Holding içerisinde hangi, e, kurumlarda alımlar var diyecek olursak aracı kurumları olarak İş Bankası, Tacirler, Ak Yatırım öne çıkıyor. Satanlar arasında ise Ünlü Menkul, Garanti B B veya Mekse Yatırımı öne çıkıyor. Peki Alarko'dan sonra Tekfen'e bakalım. Tekfen'de Bank of America var bakın. Vakıf Yatırım var. A bir Kapital var alıcılar arasında. Şöyle bir tane daha, e, üçüncüye de bakalım isterseniz. Dohol'de kimler var? Q N B Yatırım, İş Yatırım, Ak Yatırım alıcılar arasında. Satanlar arasında ise Ok-, Oyak Yatırım, Bank of America Yatırım ve Yatırım Finansman var. Dohol biraz daha yabancının satış yaptığı bir şirket haline dönüşmüş. Genel'e baktığımızda Tera Yatırım, Garanti B B veya Deniz Yatırım alanlar, Bank of America Yatırım, İş Yatırım ve Halk Yatırım da satanlar arasında gözüküyor. Peki bu en çok para girişi olan hisselerin teknik anlamda durumları nasıl diye değerlendirecek olursak, isterseniz hemen, e, bir günlük baza gelelim. Günlük bazdayız evet şu anda ve, e, bir Alarko Holding'le bak-, başlayalım istiyorum.
Bize ne gibi fırsatlar sunuyorlar teknik anlamda. Şimdi Alarko Holding'de bir temettü haberi varmış. Bakın bu temettüyü ne zaman vermiş? Hemen ona bakalım. Dikkatli bir şekilde yirmi bir Nisan iki bin yirmi beşte bir temettüyü almışız. Şimdi gördüğünüz gibi günlük anlamda geri çekilmeleri devam eden bir şirketteyiz ve teknik anlamda bir satış gelmiş. En son bir satış gelmiş. Bu satışın e, çoğunlukla seksen üç on beşlere doğru geri çekilmesi beklenebilir. Şu an R S I orta banttan tepki vermeye çalışsa da şu an satış bölgesindeyiz. Bu yüzden e, teknik anlamda herhangi bir al e, sinyali şu an maalesef üretmiyor ve bir önceki dip yaptığı doksan üç doksan beşlerin de altına doğru çekilen bir e, Alarko var. Peki e, haftalık bazda ne durumda diye bakacak olursak haftalık bazda da bakın satışlar gelmiş ve e, iki kere gelmiş satışlar dikkati de çekiyor. Şöyle şu verileri bir gizleyecek olursam alımın geldiği bölgeler bakın gördüğünüz gibi çok aşağıda kalmış. Burada talep bölgesine inmiş gibi gözüküyor şu an. Ee, burada bir talep bölgesi çalışması yaparsak price action'a göre. Ama tabii e, burası dip mi? Buradaki durum nedir? Gördüğünüz gibi haftalık bazda da alımların güdükleştiği, yani biraz geri çekilmek isteyen bir durum göz önüne çıkıyor. Alarko'da biraz dikkatli olmakta fayda var. Tekfen'e bakalım. Tekfen'deki para girişleri de fena değildi. Şimdi Tekfen'deki duruma bakacak olursak günlükte Tekfen zaten güzel bir yükseliş sağladı. Tekfen'i bu arada son birkaç ay öncesindeki takas analizlerimde dikkati çekiyordu Tekfen'deki alımlar. E, buralardaki alımları aranızda değerlendiren olduysa lütfen yorumlara yazın. Çünkü biliyorsunuz ben her hafta ve her ay sonu sizlerle şeffaf olarak analizleri paylaşmaya devam ediyorum. Takas tarafında alınan satılan hisselerin tamamını sizlerle e, lot lot, hisse hisse teknik anlamda da detaylarını paylaşıyorum. Bütün hisseleri maalesef teknik anlamda inceleyemiyoruz. Çünkü videonun süresi yetmez. Aralarda çok fırsat oluyor. O yüzden sizin de kendi incelemelerinizi yapmanızı istediğim için özellikle teknik anlamda, o yüzden zaten katıl tarafına teknik analiz eğitimi koydum. Hepimiz aynı seviyelere yaklaşalım. Teknik anlamda incelemelerimizi yapalım. Hatta siz bana gelin deyin ki Solmaz Hanım ben şu hissede teknik anlamda güzel bir değer gördüm. Sizin takas analizlerinizde çıkmıştı deyin. Ben de seve seve teşekkür edeyim ve bir sonraki videoda sizden bahsederek o hisseyi bu arkadaşımızdan da böyle bir yorum gelmişti. İsterseniz inceleyelim diye burada paylaşayım. Hepimiz birbirimize katkı olabiliriz diye düşünüyorum. Ben elimden geldiğince size bütün yaptığım incelemeleri bu şekilde paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi Tekfen'deki durumda da bir satış var. Burada da dikkatli olmak gerekiyor diye söyleyebilirim. Bakın haftalık tarafta da bakalım. Haftalıkta da bir satış gelmiş ama zaten çok güzel bir yükseliş olmuş burada da. Hatta şöyle bir bakalım. Hani bakın bu diplerinden e, almış iseniz eğer yüzde yüz otuz altı bir yükseliş olmuş. Çok güzel bir yükseliş olmuş. Zaten para girişleri de bunu e, destekliyor para girişleriyle birlikte. Şimdi Dohol'e bakalım.
Hem para giriyor hem yükseliyor yani. E, Dohol'de baktığımızda Dohol'de geri çekilme var. Zaten e, o da diğer şirketler gibi belli bir süredir var. Ancak burada büyük bir satış gelmemiş. Önceki direnç bölgesinden bir satış yemiş. Ama benim satış indikatörüm çok da aktive olmamış. Burada günlükteki satışların azaldığını, R S I'ın orta banttan yukarı çıkmak istediğini görüyoruz. Haftalık bazda baktığımda haftalıkta satış dikkati çekiyor. Burada da yine bakın seviye olarak on beş on altı seviyeleri dikkat çekiyor. Eğer bu seviyelere kadar sarkma olursa e, ve sonrasında bir alım gelirse kısa vadeli bir potansiyel sunabilir gibi duruyor teknik anlamda tabii ki. E, burada bir de Genel'i incelemek istiyorum. Çünkü Genel küçük bir e, şirket olmasına rağmen Gen ilaçtı yanlış hatırlamıyorsam. Holding ve yatırım tarafında da e, yer alıyor. Şimdi e, o yüzden buradaki potansiyele bir bakalım istedim beraberce. Şimdi burada baktığımızda günlük anlamda satışların yavaşladığını, henüz bir alımın tam anlamıyla gelmediğini, R S I'nin orta bantta seyrettiğini görüyoruz. Ama şimdi yukarıdaki analiz verilerime baktığımda gördüğünüz gibi burada alımların öne çıktığını, e, alımların geldiğini ve bir yatay bantta seyrettiğini de fark ediyorum. Şimdi buralarda bizi etkileyebilecek seviyeler e, birkaç kere denenmiş. yüz otuz yediler seviyeleri denenmiş. E, peki şöyle isterseniz bir de Fibonacci'leri çalıştıralım. Burada nasıl bir potansiyel yükseliş olabilir bize alım yönünde, hangi seviyeler bize direnç oluşturabilir onlara bakalım. Evet. Şimdi burada ilk direnç seviyesi yüz otuz nokta dörtleri zaten görmüşüz. Bakın kalemle çizmişim gibi Fibonacci seviyeleri çalıştı. Sonrasında sıfır üç yüz seksen ikilerde de yüz otuz sekiz nokta birler var. Bakın oraya da sanki özellikle, e, kalemle çizmişiz gibi Fibonacci seviyeleri oturdu. Bu arada bu Fibonacci'leri nasıl çizdiğime dair, e, analizimi de aynı şekilde YouTube'da katılda. Lütfen teknik analiz eğitimini izleyin. Orada anlatıyorum. Şimdi ikinci seviyeden de bir, e, geri çekilme olmuş ama devam etmek istiyor. Gördüğünüz gibi üçüncü seviyesi gelebileceği diğer bir seviye yüz kırk dörtler ama yüz kırk dörtlerde, e, biraz daha dirençle karşılaşabilir. Oradan, e, sıçrayabilirse yüz elliler ve yüz elli dokuzlarda var. Şimdi, e, gördüğünüz gibi bu, e, dört hisseyi de beraberce para girişleri de yüksek olduğu için inceledik. Bazılarında fırsat var, bazılarında geri çekilmeler devam ediyor gözüküyor. E, sizin de takdirinize ve incelemelerinize bırakıyorum. Benden bugünlük bu kadar diyorum. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Ayrıca başka bir sektörü ve o sektördeki hisseleri incelememi istiyorsanız yorumlara yazın. O sektörleri de beraberce gözlemlemeye başlayalım. Ayrıca katıldaki dostlarımı hatırlatmak istiyorum. Sizler için özel analizlerim ve elimizde bulunan hisseleri değerlendirdiğim analizlerim pazartesi günü gelecek. Cumartesi günü Amerikan borsalarıyla ilgili genel bir çalışma yapıyor olacağım. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.